Evet arkadaşlar, bugün şarkı söyleyeceğim. Normalde yüzümü göstermeyecektim ama yani görün istedim. Yani ben hemen gösteririm biliyorsunuz. Ya bilmiyorsunuz da <laughs> neyse. Ee, arkadaşlar bugün boş sokaklarda söyleyeceğim. O yüzden sesimin güzel olup olmadığını, güzel olup olmadığını, yani kendi çirkin miyim, güzel miyim onu yazın, yazıp sesimin güzel olup olmadığını yazarsanız çok sevinirim. Dürüst olabilirsiniz. Hiç üzülmem ve hiç alınmam. Bakalım nasıl söyleyeceğiz? İyi mi söyleyeceğiz yoksa çok güzel mi söyleyeceğiz? <laughs> Bakalım. Boş sokaklarda bekledim bana geri dönmeni. Üşüyorum gel tut elimi. Unutmadım gözlerinin seviyorum demesi. Söyle hayat böyle geçer mi? Saatlerce bakışırdık, harbi çok yakışırdık. Çekemezlerdi takışırdık. Akşam olur tartışırdık, hemen şaşırırdık. Uzun sürmeden barışırdık. Bu kadarını söyleyecektim. Bakalım daha var mı şarkı sözü? Çünkü tam ezbere bilmiyorum. Ve çok bilmediğim için de yani fazla söyleyemiyorum. <laughs> Birazcık böyle komikler yapabiliyorum. <laughs> Başka arkadaşlar sözleri yok. Bu kadardı. Neyse olsun. Buna da şükür. Bu sokaklarda bekledim bana geri dönmeni. Tam bu hayatım yanımda. Hiç göremiyorum, şaka mı? Ee, ee, aa, zil çaldı, şaka mı? Yok yani arkadaşlar başka sözler. Neyse görüşürüz, olsun buna da. Olsun. Neyse siz yorumlara yazın bakalım, güzel miyim, çirkin miyim, sesim güzel mi, kötü mü, mi? Yani dürüst olabilirsiniz dediğim gibi. Bay bay.